Athena Fuarcılık'ta Mustafa abinin yanındayız bugün. Mustafa Gültekin Gökgül. Abi Gültekin de soyadmış gibi oluyor. İki soyadım varmış gibi hissediyorum ben her seferinde Gültekin Gökgül olunca.
Ömür boyu yaşadım ben onu. <laughs>
Athena Fuarcılık yani Peyzaj İstanbul. Çok önceden beridir de zaten İstanbul'daki peyzaj fuarlarını yapan ekiptendi. Sonrasında epeydir de kendi başına yürüyor Mustafa abi. Kendisini kendinden dinleyelim ilk önce. Mustafa Gültekin Gökgül kimdir abi?
Mustafa 78 Ankara doğumlu birisidir. Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği mezunu biri. Ama hiç gıda mühendisliği yapmamış. Öğrenciyken hasbelkader yolu fuarlarla kesişmiş. Fuarcılığın en altında, yani stand kurmak, halı sermek, davetiye dağıtmak gibi basit işlerle başlamış. Teknikost olmuş. Sonra da bunu mesleği haline getirmiş. Bugüne gelmiş birisi.
Bayağı çantadan yetiştim böyle çekirdekten.
Tabii tabii. Yani fuarcılıkta benim çalışmadığım hiçbir kademe olmadı. Her aşamasında çalıştım. Dediğim gibi ameleliğini de yaptım. Teknikostluğunu da, satışçılığını da, yöneticiliğini de, yurt içinde de, yurt dışında da, yerli şirkette de, yabancı şirkette de, sonra en sonunda da kendi şirketimde. Dolayısıyla her aşamasında bulundum. Yani o rahatlatıyor tabii bizi. Beni de çok rahatlatıyor. Çünkü bir şeye çözüm üretmekle ilgili bu. Çok sıkıntı çıkıyor çünkü. Yani 360 gün, 5 günlük bir şey için çalışıyorsun. Ne kadar planlarsan planla o 5 günün içinde de mutlaka sıkıntılar çıkıyor. O anda ona çözüm bulman gerekiyor. Onlar hiç erteleyebileceğin şeyler değiller. O çözüm üretkenliği beyinde işte otomatik gelebiliyor. Ha, tabii her şeye çözüm bulamıyoruz ama benim avantajım bu oluyor. Çünkü zamanında o işleri yapmış olduğum için mutlaka bir çözüm bulabiliyorum ona. Şey örneği veriyoruz biz hep işte. Hani hiç temizlik yapmamışsan bir temizlikçiyi çağırdığında hani çok da kontrol etmeyi de bilemezsin. Nereye bakacağını bilemezsin.
Doğru.
Ama temizlik yapmış birisiysen ya da bu işte kolayına kaçan birini anlayabileceksen ne bileyim halının altına bakarsın değil mi? Oraya süpürmüş mü diye ya da kuytu köşeye bakarsın, bir koltuğu çekersin falan.
Hı hı.
Bizimki de onun gibi işte. Ben alanda ya da fuar yaparken bu tip detaylara baktığımı gören taşeron ya da işçi diyelim, işi bildiğimi anladığı andan itibaren o da zaten ne yaptığına dikkat etmeye başlıyor. Yani benim avantajım da oluyor.
Hakikaten çok önemli bir şey ya. Peki fuar işine öğrenciliğim zamanından beri başladım diyorsun. Muhtemelen bir sürü farklı fuar çeşidi olmuştur.
Çok oldu tabii. Yani 6-7 farklı sektöre herhalde düzenlenen fuarlarda çalışmıştım. Anadolu fuarlarında da çalıştım.
Hı hı.
Küçük fuarlarda da, çok büyük fuarlarda da çalıştım. Açık alanda çadır kurarak da fuarda bulundum. Yurt dışında da fuarlarda çalıştım. Dolayısıyla evet çok, yani birbirinden farklı bir sürü sektöre çalıştım. Tek bir sektöre odaklı değildir zaten bizim işimiz. Yani amacın bir sektörün taraflarını bir araya getirmek olduğu için asıl işin uzmanlaşmaya çalıştığın yer ya da öğrenmeye çalıştığın şey diyeyim, sektörü yönetmek.
Hı hı.
Kilit nokta bu. Yani bize verilen şey peyzaj sektörü ise onu yönetiriz.
Hı hı.
Mobilya ise onu yönetiriz kısacası.
Ama bu biraz şey değil mi ya? Zahmetli değil mi? Çünkü her seferinde sektörü tanıyorsun, sektördeki insanları tanımaya çalışıyorsun. Diyelim ki yarın bunu bıraktın, otomotiv fuarına geçtin diyelim. Otomotiv firmalarını bulman lazım. Sallıyorum yedek parçacılarını bulman lazım. Bunun müşterisini bulman lazım. Bunların her birini bir araya nasıl getiririm bulman lazım.
Ya her iş zor, değil mi? Sizin işin de zorlukları var.
Ya illa canım. Ama her seferinde sıfırdan öğreniyor gibi değil mi?
Değil aslında çok. Hatta belki de güzel olanı bu. Yani biz hiç monoton değiliz. Bizim mesela bir sınavımız vardı üniversitede. Bütün kitaplar serbestti. Açmak kitap defteri. Çantayla giderdik böyle. Soru sorulduğu zaman istediğin kitabı açıp bakabilirdin. Ama çünkü oradaki amaç şuydu. Bir, hangi bilgiyi kullanman gerektiğini bilmen lazım.
Hı hı.
İkincisi o bilgiyi nereden bulacağını bilmen lazım. Üçüncüsü de nasıl kullanacağını bilmen lazım o bilgiyi.
Güzelmiş.
Şimdi biz işimizde de öyleyiz. Yani bilgiye nereden nasıl erişeceğimizi, hangi sektör olursa olsun o sektörle ilgili bilgilere nereden erişeceğimizi biliyoruz, nasıl kullanacağımızı biliyoruz. O zaman çok da zorlayıcı olmuyor. Sadece zaman tabii. Yani bu bir zaman istiyor.
Hı hı.
O zamanı tanımışsak biz o sektöre, fuarını yapamayacağınız hiçbir sektör yok. Yani herhangi bir sektör gelip bize diyebilir ki hadi bize fuar yapın. Bize gerekli zaman tanınmışsa biz onun mutlaka altyapısını oluştururuz. Eksiklerini de tespit ederiz. Onlara bir hatta gelecekle ilgili bir vizyon da sunabiliriz. Yani sizin açılmanız gereken pazarlar şuralardır. Biz size bir fuar yapacaksak böyle bir fuar yapmalıyız gibi şeyler de sunabiliriz. Hani o çok zorlayıcı gelmiyor yani düşündüğün kadar zor değil. Çünkü işimiz o. Ona alışmışız yani. Mindset hani ona yatkın olduğu için bunu çünkü sen kendi fuarında da yapıyorsun.
Hı hı.
Yani şimdi peyzaj fuarı yapıyorsun ama sizde de her sene bir şey değişiyor. Bundan hani 5-6 yıl öncesinde Avrupa'ya ihracat yapılacağını süs bitkisinde düşünür müydün? Değil mi? Trendler hep değişiyor.
Tabii.
İşte onu takip etmek, onu bilmek, hep böyle araştırmak, onunla ilgili bir yeniden yeniden bir şeyleri planlamak. O zaten senin işin, sürekli yaptığın şey. Adı peyzaj olmaz, başka bir şey olur.
Doğru. İhracat odağı bile sürekli değişiyor yani. Yani böyle sallıyorum Dubai'ye iş çoğaldı diyelim. Oradan böyle müşteri çekmeye falan gibi.
Öyle oluyor zaten. Yani sen sürekli aynı yerlere çalışamıyorsun ki. Mesela Orta Doğu'ya çalışıyordun ve savaş çıktı. Ne yapacaksın şimdi?
Doğru.
Hadi Ukrayna'dan müşteri istiyorlar. Hani orada da bir savaş çıktı. Değil mi? Ya da işte gümrükler, hani navlunlar, ticaret yolları, işte Çin'den nakliye gibi düşün. Bunların hepsi sürekli değişiyor. Ya da politik krizler çıkıyor. Değil mi? Sana hani Avrupa ülkelerinden biri işte Almanya ile Türkiye arasında problem çıktı diyelim.
Doğru.
Hadi gel de uğraş. Hani bunların hepsine baktığın zaman ama genel çerçeveyi kaçırmıyorsun. Yani senin elinde bir mal var.
Hı hı.
Bu malın zaten sınırlayıcı faktörleri var. Nedir o? Bu canlı bir organizma işte. Bunu sevk edebileceğin belli bir pergeli Türkiye'ye koyup çizdiğin zaman belli bir yarıçap var. O yarıçap içerisinde oynaman gerekiyor zaten. Yani biz bunu hadi Kolombiya'ya satacağız diye bir hayalcilik izlemiyoruz yani sonuçta. Ama bu alanın içerisinde oynayabileceğin her yerle oynuyorsun. Unutmuyorsun ki bugün böyle şartlar ama 5 yıl sonra farklı olacak. O yüzden onları da göz ardı etmiyorsun. Yani hep dinamik yani. Söylemeye çalıştım ama hep dinamik.
Hı hı.
O gözle baktığın zaman da çalışmak yormuyor yani.
Peki abi kaç yıl oldu peyzajla bu fuar, yani peyzaj fuarları yapmaya Ne zaman başladın?
2009'da Yalova Fuarı yapılmıştı ilk.
Hı hı.
Önceki şirketimizde. Ben ilk o zaman tanıştım peyzaj sektörüyle, yani 2009'da.
15 sene oldu.
Hatta 2009 fuarını yapmak için 2008'de de girmiş olabiliriz ama fuar 2009 yılıydı. Ben o günden beri evet bunun içindeyim ama çok da şöyle o fuar zamanı ben daha ziyade iki şeye bakıyordum. Bir yurt dışına, iki operasyonuna. Dolayısıyla hani beni çok fazla tanıyan fidanlık ya da peyzaj mimarı o dönem yoktu.
Hı hı.
Sadece geri planda operasyonda olduğum için fuar zamanından bir Mustafa var, her şeyi o yönetir, bilmem ne yapar diye böyle bir akıllarında kalırdı.
Hı hı.
Ama şimdiki gibi bir ilişkimiz yoktu.
Neden peyzaj peki abi? Öyle mi denk geldi yani? Yoksa
Şu an için mi, 2009'u mu soruyorsun?
2009'dan bu yana hep peyzaj mıydı ya da önce onu sorayım.
Hayır, o zaman zaten bizim çalıştığımız şirketin birkaç tane fuarı vardı. Farklı sektörleri, yani inşaat, güvenlik, otomobil gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla hepsi yapılıyordu. İçinden bir tanesi buydu. Süs bitkileri, peyzaj fuarıydı. Burası açıldığı zaman neden peyzaj? Çünkü benim bununla ilgili bir hayalim var. Yani o 2009'dan 2019'a kadar, 20 yılında açılmadı zaten pandemi sebebiyle. 2009-2019 arası ben peyzaj sektörü için dünyada bayağı bir yer gezdim. Bir sürü fuara girdim çıktım.
Hı hı.
Sektörü çok iyi öğrendim. Sonra gördüğüm bir fotoğraf oluyor. O fotoğrafta da biz şuna inanıyoruz. Çok gerisindeyiz biz. Yani dünya 200 ülke, pazarlanabilecek her yer var. Yani sektörün önü çok açık, inanılmaz açık. Burada yapılabilecek fuardan, bizim fuara daha doğrusu bizimkilerden daha çok dışarıdakiler inanıyor. Yani İstanbul'da bir fuarın dünya fuarı olabileceğine Türklerden daha çok yabancılar inanıyor.
Hı.
Böyle şeyleri gördüğün zaman bir potansiyel var. Yani burada kullanılmayan, inandırman gereken bir hikaye var kısacası.
Hı hı.
Yani benim gördüğümü siz de görün diye uğraşıyorsun. İşte o yüzden peyzaj.
Peki kabaca gördükleri ne abi? Potansiyeli ne bu ülkenin? Neler olabilir? Ne yapılabilir?
Sonu yok.
Ama hani mesela çok çarpıcı bir şey vardır ya aklımda. Örnek veriyorum. Burası tam Asya ile Avrupa'nın kesişim noktasında iki tarafa da uzanabilir, nakli olarak denebilir. İklim olarak çok farklı kuşaklarda bitki yetiştiği için çok farklı bitki çeşitliliği var denebilir. Ne bileyim.
Şöyle, bu hayal ya da işte bir kandırmaca, aldatmaca, yanılsama değil. Bunu teknik olarak zaten fuarcılar 2012 yılıydı galiba. 2012 yılında ben bir toplantıya katılmıştım Fransa'da. O zamanki şirketin böyle yöneticilerini topladıkları bir toplantıydı. Orada zaten grubun CEO'su bunu anlatmıştı. Dedi ki hani günümüzde artık dünya fuarları diye bir kavram kalmayacak. Hep bölgesel hub'lar, merkezler olacak ve o fuarlar öne çıkacak.
Hı.
O yüzden de hey işte İstanbul ekibi size söylüyorum demişti. O tarihten sonra Türkiye'de düzenlenen, İstanbul'da düzenlenen bütün fuarlar kendi sektörlerinde dünyada hep ilk üçe girdiler. Bu bölgesel krizlerden olabilir, vize krizinden olabilir, politik sebepler, savaş, ekonomi, o bu, herhangi bir şey aklına ne geliyorsa. Ama sonuç şuna gitti. İşte bizim sektörün en büyük fuarı dünyada IPM değil mi? Mesela Almanya biliyorsun ama IPM'de bile Türkiye'nin güneyinden ve doğusundan, bu coğrafyalardan gelen ziyaretçi sayısı yıldan yıla, yıldan yıla hep azaldı orada.
Hı hı.
Başka sektörlerin fuarlarında da İstanbul'da bu sayılar hep arttı. Yani biz istesek de istemesek de bölgesel bir merkeziz.
Hı hı.
Buna alternatif Dubai olmaya çalıştı. Hatta İstanbul'a gelemeyen, İstanbul'da fuar yapamayan başka küresel şirketler Dubai'de yapmaya çalıştılar. Birkaç seferde denediler. Hala da denemeye çalışanlar var. Tutmadı. Şimdi dolayısıyla en çarpıcı şey bu. Bir, sizin burada zaten kendi IPM'iniz olabilir. Çünkü IPM denilen fuar 26 ülkenin fuarı aslında. Yani tek ülkenin, Almanya'nın fuarı değil, Avrupa Birliği'nin fuarı o.
Hı hı.
Dolayısıyla 26 ülkenin gücünü konuşuyorsun orada. Ama bu 26 ülkedeki firmalarla konuştuğun zaman onlar sana şunu söylüyor. Biz Türkiye üzerinden doğuya, Türkiye üzerinden güneye gidebiliriz. Hani o yüzden Türkiye'deki partnerler onlar için çok önemli. Birileriyle çalışmak çok önemli. Ama sabırla onlar da takip ediyor. Zaman zaman Türkiye'de deneyenler oldu süs bitkisi üretiminde de.
Hı hı.
Bu tabii peyzaj tarafında da öyle aslında yani. Böyle ayırırsak projelerde de öyle. Bütün ana yükleniciler dünyadaki büyük projelerin diyeyim ya İngilizler oluyor. Projeler oradan çıkıyor. Ana taşeron yüklenici o oluyor. Alt taşeronlara veriyor vesaire. Türk müteahhitlik şirketlerine de bir şekilde dağılıyor ama buralara baktığın zaman çok büyük potansiyel var yani. Bizim hayalimiz burada sizin sektörünüze bölgesel merkez olarak kabul edilmiş bir fuar yapmak. Bu sadece tabii Türkler için değil. Bu ticaretinizi de arttıracak, network'ünüzü de arttıracak, vizyonunuzu da arttıracak. Bu süs bitkisi üretimi kadar peyzaj için de böyle. Yani çok detaylı. Yani o yüzden mesela WUP sempozyumu var, o yüzden AIPH var.
Hı hı.
Bir sürü şeyi o yüzden katıyoruz ki çabuk, çabuk yol alalım, bir an önce oraya gelelim diye.
Hı hı. Bu kadar insan İstanbul'da böyle bir fuar yapmak istiyor ama şey için de değil yani. Bu malların hepsini Türkiye'ye satalım gibi değil. Burayı bir merkez kabul edip buradan dağılmak için mi?
Tabii bize mesela şu an katılan yabancıların neredeyse hiçbiri Türkiye'ye mal satmak için katılmadı zaten. Yani İtalyan fidanlıkları aldık mesela. Piante Faro'yu aldık örneğin.
Hı hı.
Hani en meşhurlarından biri, herkes biliyordur. Ama onun da katılmaktaki amacı bu. Yani buradan önce zaten diğer coğrafyalara açılabilmek.
Yani aslında camiada İstanbul bir merkez olarak <coughs> kabul ediliyor ama biz bunun farkında değiliz.
Bize, bizimkiler etmiyor. Bu hikayeye inandırdığımız gün her şey değişecek. Her şey değişecek.
Peki abi buranın cazibesi ne? İstanbul'un cazibesi ne?
Cazibe bugünden gelmiyor ki. Bu tarihsel bir şey.
Hı.
Yani coğrafi etkisi de var.
Çok merkezi bir yerde olması.
Şimdi dünyanın merkezi kabul edilen yerler var zaten.
Hı hı.
Hani İstanbul onlardan bir tanesi. Bunu yine söylüyorum, hani bu bizim hikayemiz değil ki zaten. Bunu bütün sektörler yaşıyor. O yüzden dedim diğer bütün sektörlerin fuarları da İstanbul'da bu hale geldi diye. Bak bir örnek vereyim. Şu mobilyaya oturuyoruz değil mi?
Hı hı.
Bu mobilyacılar yıllarca birbirini yedi. Orada fuar, burada fuar diye. Her bölgede de ciddi mobilya üreticisi var. İnegöl'de var, Kayseri'de var değil mi?
Hı hı.
Hepsi meşhurlar.
Evet evet.
Hepsi de kendi fuarını istedi. Hani sizin sektörde olduğu gibi. Sonra baktılar ki bu onları bir yere götürmüyor. Bugün ne yapılıyor biliyor musun? İstanbul Fuar Merkezi'nin 11 salonunda ve aynı anda da TÜYAP'ın 12 salonunda iki ayrı fuar merkezinde İstanbul'da bir tane mobilya fuarı yapılıyor.
Uf.
Düşünebiliyor musun yani kapasiteyi?
Yani hepsi birleştiler ve tek fuarda
Evet, evet.
Evet. Ve düşün ki İstanbul'un iki ayrı ucunda iki ayrı fuar merkezinde bunu yapıyorlar.
Kooperatif gibi. Muazzam.
İşte bu hikayeler şunu gösteriyor. Bir şey uydurmuyoruz. Yani bir hayal görmüyoruz. Bu da üstelik hani böyle 3-5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra olacak şeyler de değil bunlar. Sadece sizin sektörün bir karar vermesi lazım. Benim bak bunu da hep söylüyorum. Yani benim iddiam bu ama bizimle ya da bizsiz. Siz bir gün bunu yapacaksınız. Siz yapmazsanız size yaptıracak bir yabancı şirket çıkacak. O bir şeyler yapacak. Ortalık karışacak ama normalde bu treni kaçırmamak lazım. Çünkü mutlaka su akar yolunu bulunur. Yani bir alternatif oluşturulur. O alternatifin oluşmaması lazım. Yani.
Bu soruyu yine soracağım ben. Hani aslında cevabını aldık gibi ama Türkiye'den birisinin kafası olarak soruyorum. Fuarcılık hala prim yapıyor. Maliyetli bir şey katılımcı için ama hala katılmasını gerektiren sebepler ne? Fuar hala iyi bir şey mi tanıtım için?
Ters köşe yapalım.
Hı hı.
İyi bir şey olmasa dünyadaki bütün fuarlar geri giderdi, değil mi? Öbür sektörlerinde öyle bir durum yok.
Hı hı.
Ben ilk başladığım zaman fuar satmaya bizim karşımızda gazete reklamları vardı. Ankara'da fuar satardım ben, işte Hürriyet'in Ankara ekine reklam verdiği zaman bizim onda bir maliyetimize daha çok müşteri geldiğini söylerdi. Gazeteyle rekabet ederdik.
Hı hı.
Sonra internet çıktı, Google'la rekabet etmeye başladık. İşte şu kadarcık bütçe veriyorum, bir sürü müşteri geliyor deniyordu. Sonra sosyal medya çıktı. Sonra pandemiyle beraber online mecralar çıktı, değil mi? Sanal fuarlar çıktı, işte Zoom toplantıları çıktı, o çıktı, bu çıktı.
Hı hı.
Bunlar hep çıkacaklar, hep var olacaklar. Kaçırdığı insanların nokta şu, onları zaten kullanın. Yani kullanıyorsunuz da. Bir ayakkabı, hep bu örneği veriyorum. Yani bir ayakkabı alacağın zaman internetten alırsın. Bunda bir beis yok.
Hı hı.
Ama 5000 tane ayakkabı alacaksan, bu işin ticaretini yapacaksan o zaman devreye duyular girmeye başlıyor. O duyular ne? Beni görmek istiyorsun. Benimle el sıkışacak, dokunacaksın değil mi? Beni bir görecek, koklayacaksın, sesimi duyacaksın.
Evet.
Kısacası hırlı mı, hırsız mı bu adam? Şimdi milyonlarca dolarlık bir şeyi anlaşma imzalıyorsan o noktada artık online yürümüyor.
Evet. Muhatap arıyorsun.
Buradan kalkıp niye İtalya'daki fidanlıklara gidip bitki seçiyorlar tek tek? Sadece bitkiyi görmek için değil yani o firmaları da tanıyorlar değil mi? Bir el sıkışıyor. Pazarlığını öyle yapıyor. Yoksa telefonda da pazarlık yapabilir. Dolayısıyla insanoğlu var olduğu sürece bu duyular çalışacak. Bu duyular da büyük kararların verilme mekanizması. Yani sadece görerek karar veremiyorsun. Sadece duyarak karar veremiyorsun.
Hı hı.
Beyin, içgüdün bunu hep doğrulamak için birden fazla duyunu kullanmak istiyor. İşte fuarlar bu yüzden ölmüyor. Ölmeyecek. Ama evrilebilir. Nasıl evrilir? İşte online içine katar. Yani ziyaret etme fırsatı bulmamışsındır, sanal olarak gezersin. Ya da işte dijital mecrayı kullanır gibi evrilecekler. Bunlar pandemide de çok tartışıldı bu tip şeyler. O gün yapılan sanal fuarların da hiçbiri bugün yok.
Evet.
Ama o gün açılamayan fiziki fuarların hepsi bugün var.
Doğru. Hatta bunu Peyzaj İstanbul'da mı denemişti yoksa Flower Show muydu? Bayağı online gezebileceği fuar haline getirmişti bir sene.
Denendi, evet. Çok denendi. Ama işte o gün için çözüm oydu.
Hı hı.
Ama onu yaparken de fuarcılar biliyordu ki o geçici bir çözüm. O günü kurtarmak için yapılan bir çözüm.
Ama bak söylediğimi unutma, bu kritik. O gün yapılan sanal fuarların hiçbiri bugün yok. O gün açılamayan fiziki fuarların hepsi var. Ve daha da güçlü var.
Doğru.
O yüzden maliyet konusu göreceli bir şey. Yani şöyle göreceli. Hani elbette her katılımcı bu maliyetlere katlanıp da bir fuara katıldığında tam olarak karşılığını alamıyor olabilir. Ama bu bir süreç. Yani bugün katıldım, bu kadar yatırdım, şu kadar aldım diye bir hesap fuarlarda yapılamıyor.
Hı hı.
En az 3 yıl vermeniz lazım. 3 yılın sonunda yatırdığınız yatırımın karşılığını almıyorsanız bırakabilirsiniz belki. Maliyetli mi? Maliyetli. Niye maliyetli? Çünkü bir hizmet üretiyorsun. Hizmetin de memlekette geldiği yer belli yani.
Ve Türkiye'de her şey maliyetli artık.
Dolayısıyla bizden istenenleri bilsen, yani o bizden istenen, beklenen şeylerin gerçekçi şekilde düşünülüp hesaplandığında çok çok daha yüksek maliyetler olması gerektiği ortaya çıkıyor zaten. Bunlar hani katılımcılarla konuşulduğunda da anlaşılıyor.
Hı hı.
Yani şu kadar yabancı gelsin. Tamam gelsin de ya da televizyonlarda bangır bangır, radyolarda reklamlar olsun, İstanbul'da billboardlar olsun. Bunların hepsinin bütçesini ortaya koy, metrekareye böl, o zaman alınması gereken para belli. Benim hep söylediğim bir şey var. Eğri oturup doğru konuşmamız lazım. Yani beklentiler de buna göre şekillenecek. Yoksa ben maliyet kısmına inanmıyorum. Bu ticari bir yatırımdır.
Hı hı.
Riskli midir? Risk de olabilir. Ama ticaret zaten böyledir yani. Bir şeye yatırım yapıyorsun.
Tabii.
En azından boşa yatırım yapmıyorsun. Yani bunu müşteri almak için yapıyorsun bu yatırımı.
Aslında bir verdim iki alacağım gibi değil de sektörde yer edinmek, görünürlüğünü, tanınırlığını artırmak için de. Yani prestij aslında biraz da fuar aslında.
Ben şunu biliyorum, onu söylüyorum. Tek başına bir organizatör bir fuarı yapamaz. Beraber yapacağız.
Hı hı.
Benim kadar sen de çalışacaksın. Eğer sen gerçekten çalışmışsan, fuara gelmeden önce, fuar sırasında, sonrasında çalışmışsan sen mutlaka karşılığını alıyorsun. Çalışmayan hiçbir şey olmuyor.
Gerçi doğru, bak bu da çok güzel bir nokta aslında. Fuar dediğini tamam sen varsın, Ayça var ve sizin ekipteki diğer arkadaşlar var. Tamam, hizmet için aldığınız ayrı taşeron arkadaşlar var ama her bir fuar katılımcısı aslında sizin ayrıca bir elemanınız gibi de çalışıyorlar değil mi? Yani mesela çünkü sallıyorum X firması, Ahmet firması, Merve firması gelecek. Bu her yerde duyuracak, kendi fidanlığına broşürlerini koyacak. Belki afişini asacak. Diyecek ki biz fuardayız, siz de gelin. Hani katılımcı olmasanız dahi ziyarete mutlaka gelin. Böyle böyle aslında dediğin gibi sizin çalıştığınız kadar katılımcı da çalışacak ki birlikte bir şey ortaya çıksın.
Bu sadece o tanıtım anlamında değil söylediğim. O da doğru da. Çünkü bunu söylediğin zaman katılımcı şöyle hissediyor. Sanki biz üzerimizdeki bir sorumluluğu, sanki bir çalışma misyonunu ona atıyormuşuz gibi. Bir şeyden kaçıyormuşuz gibi anlıyor.
Hı hı.
Halbuki şöyle düşünmek lazım. Biz zaten elimizden geldiği kadar tanıtıyoruz. Yani yapabildiğimiz her şeyi uyguluyoruz. Ama bir Bilal'i organizatörün çağırmasıyla çalıştığı firmanın çağırması arasında çok fark var. Biz Bilal'i çağırdığımızda şu kulağından gelip buradan çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama çalıştığı kişi çağırdığında geliyor.
Tabii.
İşte biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Daha da aşağılara inersek katılımcı şunu söylüyor. Ben niye müşterimi getireyim? Ben zaten yenisi için geldim. Bir de onu başkalarına mı kaptırayım fuara gel? Herkes böyle düşünürse o fuara kimse gelmez. Halbuki dışarıda da kaçıramazsın zaten o müşterini.
Zaten bilmediği firma da değil. Görmediği, görüşmediği firma da değil.
İşte bunlar basit Düşünceler. Bize göre basit düşünceler. Çünkü bunlar da hep yaşanmış büyük fuarlarda, uluslararası fuarlarda. Hatta daha da garibini söyleyeyim. İşte bizim Türkler mesela IPM'e katılıyor değil mi?
Hı hı.
IPM'e katıldığında bangır bangır duyuruyor. Kime duyuruyor? Türkiye'deki insanlara duyuruyor.
Hı hı.
Yani ben IPM'e katıldım diye Türkiye'deki müşterisine tanıtım yapıyor. Dışarı yapmıyor. E şimdi sen Türkiye'deki müşterini oraya getirdiğin zaman onlara da kaptırmış olmuyor musun?
Evet.
Değil mi? Bir Polonyalı'dan da belki ithalat yapacak, değil mi?
Tabii.
O zaman bu düşünceler yanlış. Hep bu düşünceleri şekillendiren şeyler bizim algılarımız. O fuara katılımcı standıyla, fuar öncesi çalışmasıyla, fuar sırasında yaptıklarıyla, fuar sonrasındaki takibiyle hazırlanmışsa mutlaka karşılığını alıyor. Biz ne yaparsak yapalım. Mesela şunun sorumlusu biz değiliz ki. Fuar sırasında aldığı kartvizitleri ve kayıtları fuardan sonra dönmüyorsa mesela.
Hı hı. Tabii.
Bizim yapacak bir şeyimiz yok.
Aynen öyle.
Ya da bazen şöyle de oluyor tabii. Aynı ürünü üreten 3 farklı firma var fuarın içinde. İşte ikisi memnun, biri değil. Biz o zaman şuna bakıyoruz. Yani acaba yeri mi yanlış? Ürünü mü hatalı? Fiyat politikası mı yanlış? Yani değil mi? Mutlaka bir sorun var.
Hı hı.
O bizden de olabilir, ondan da olabilir. Bunu sorgulaması lazım. Bir sonraki sefer aynı şekilde katılırsa aynı hataları tekrarlayıp farklı sonuç elde edemez. O yüzden zor iş ama çalışacaklar.